Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iğne oyasına yeni başlayan arkadaşlarımız için pırpır modeli ve sinek kanadı modelini yapacağız. Öncelikle ipimizi bezimize sabitliyoruz. Bir tane zürafa modelimizi yapıyoruz. Yaptığımız zürafamızın içerisine iğnemizi geçiriyoruz. Hafif sağ tarafa ipimizi sabitliyoruz. Yine aynı zürafamızın içerisine iğnemizi geçirdik. İpimizin mesafesi bu kadar kalıyor. Parmak ucumuzla zürafamızı tutuyoruz. Yukarıda kalan tek katlı ipimizi tutup sol tarafa eğiyoruz. Bu ortada kalan ipimizi iğnemizin ucuyla hafif bir şekilde sağ tarafa çekiyoruz. Parmak ucumuzla tutup ipimizi sabitliyoruz. Yine aynı şekilde aynı zürafamızın içerisine iğnemizi geçirdik. Parmak ucumla zürafamı tutuyorum. Tek katlı ipimi tutup sol tarafa hafif bir şekilde eğiyorum. Ortada kalan ipimi diğer yapmış olduğum pırpırımı eşitliyorum. Parmak ucumla tutup ipimi sabitliyorum. Aynı zürafamın içerisine geçiyorum. Bakın ipimizin mesafesi bu kadar. Parmak ucumla zürafamı tutuyorum. Tek katlı ipimi hafif sol tarafa eğdiriyorum. Ortada kalan ipimi daha önceki yapmış olduğum pırpırımla eşitleyip parmak ucumla tutuyorum. İpimi sabitliyorum. Bu şekilde. Daha sonra iğnemi bezime geçiriyorum. Aşağıya indiğim zaman bu şekilde oluyor. 3 tane zürafa modeli yapıyorum.
Önceki videolarımda zürafa modelimizi yapmıştık. İsterseniz tekrardan bakabilirsiniz. Evet, üçüncü zürafamı yaptım. Üçüncü zürafamın içerisine iğnemi geçiriyorum. İpimi hafif sağ tarafa çekip sabitliyorum. Yine aynı zürafamın içerisine iğnemi geçirdim. İpimin mesafesi bu kadar. Parmak ucumla zürafamı tutuyorum. Yukarıda kalan tek katlı ipimi tutup sol tarafa eğdiriyorum. Bakın ortada ipim kalıyor. Onu da iğnemin ucuyla hafif sağ tarafa çekiyorum. Parmak ucumla sabitleyip ipimi sıkıştırıyorum. Yine aynı zürafamın içerisine iğnemi geçirdim. İpimin mesafesi bu kadar. Parmak ucumla zürafamı tutuyorum. Yukarıdaki tek katlı ipimi hafif sol tarafa eğdiriyorum. Ortada kalan ipimi daha önce yapmış olduğum pırpırımla eşitleyip ipimi sabitliyorum. Yine aynı zürafamın içerisine iğnemi geçirdim. İp mesafem bu kadar. Daha önceki pırpırımla eşitliyorum ve sabitliyorum. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Araya zürafa yapacağım.
Evet, 4 tane zürafamı yaptım. Dördüncünün içerisine iğnemi geçiriyorum. Hafif sağ tarafı ipimi çektim ve sabitledim. Yine aynı zürafamın içerisine iğnemi geçirdim. İp mesafem bu kadar. Parmak ucumla zürafamı tutuyorum. Yukarıdaki tek katlı ipimi tutup hafif sol tarafa eğdiriyorum. İğnemin ucuyla ortada kalan ipimi sağ tarafa çektim ve ipimi sabitledim. Pırpırımızın içerisine iğnemizi geçiriyoruz ve tepesine ipimizi sabitledik. Bakın, ipimizi tekrardan iğnemizi doluyoruz. Bu şekilde pırpırımızı parmak ucumuzla sabitledik. Hafif bir şekilde ipimizi aşağıya doğru sabitledik. Yine aynı zürafamızın içerisine batıyoruz. Bir tane pırpırımızı yaptık. Pırpırımızın içerisine iğnemizi geçiriyoruz. Bakın, parmak ucumuzla pırpırımızı tutuyoruz. Hafif bir şekilde, çok sık olmadan, çok gevşek bırakmadan ipimizi sabitledik. İğnemizi bezimize batırıyoruz. Yine 4 tane zürafa yapacağım.
Evet, dördüncümü yaptım. Dördüncü zürafamın içerisine iğnemi geçiriyorum. Hafif sağ tarafa ipimi çekip sabitledim. Aynı zürafamın içerisine iğnemi geçiriyorum. Bakın bu kadar mesafem kalıyor. Parmak ucumla zürafamı tutuyorum. Yukarıda kalan tek katlı ipimi tutup sol tarafa eğdiriyorum. Ortada kalan ipimi iğnemin ucuyla sağ tarafa hafif bir şekilde çekip ipimi sabitliyorum. Pırpırımın içerisine iğnemi geçirdim. İpimi sabitliyorum. Parmak ucumla pırpırımı tutuyorum. Bakın ne çok gevşek ne çok sık tutuyorum. Bakın ayarlayıp sıkılaştırdım. Yine aynı zürafamın içerisine battım. İkinci pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın içerisine iğnemi geçirdim. İpimi sabitledim. Zürafamın içerisine iğnemi geçiriyorum. Bakın parmak ucumla pırpırımı tuttum. İpimi ne çok gevşek ne çok dar yapıyorum. Hafif bir şekilde ipimi sabitledim. Bakın bu şekilde oluyor. Daha sonra bezimin üzerine iniyorum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde oluyor. Bu pırpır modelimizi ve sinek kanadı modelimizi öğrendikten sonra diğer modellerimizi çok rahat bir şekilde yapacağız. Çoğunlukla zaten diğer modellerimiz de bu modellerimizden oluyor. Bunları yaptığımız zaman bütün modelleri yapacağız. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.